Yapayım ben. Şu anda buradan geri çıkacağız. Evet, şimdi sizi çok ürpertici ve bir o kadar da ilginç bir yere götüreceğim. Yani yıllar öncesine dayanan belki 3000 yıllık bir yeraltı şehrinin girişine doğru ilerliyoruz. Hep birlikte gidelim. Şöyle daha iyi herhalde ışık. Evet, gidelim. Çok dar. Evet, bu şekilde aşağıya kadar devam ediyor. Buranın sonunu size göstereceğiz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Şu anda yeraltı şehrinin derinliklerine doğru ilerliyoruz. Ben de ışık çıkarayım. Burası büyük ihtimal ya fener koyulan yer, gidişi aydınlatmak için, veyahut da kapak taşının kapatıldığı yer olarak olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. Göstersene. İşte görüyorsunuz, oraya bir zoom yapayım ben. Şu an orada da bir oda girişi mevcut. Tabi burası bir yeraltı şehrine giren bir yerin girişi diyebiliriz. Yani buranın altı büyükçe bir yeraltı şehri var. Zaten bu bölgeyi bildiğiniz üzere buralarda çok fazla yeraltı şehri var ki dünyadaki en büyük yeraltı şehri olan Derinkuyu da buraya yakın bir yerde.
Şu anda buradan geri çıkacağız. Ve çıkacağımız yer şu kadar dar bir yerden geçmemiz gerekiyor. O da şöyle. Evet abi, devam. Yeraltı şehrinden çıktık. Şu an bir başka yere doğru ilerliyoruz. Bu dağın altında belki de koskocaman bir yeraltı şehri bütün sırlarıyla saklı kalmış olabilir.